Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir keyif kahvesi içeceğim. Hava kapalı. Malum yasaklar. Sabah yağmur yağıyordu. Bir ara uyandım. Bayağı bir yağmur vardı. Şimdi de ama hava oldukça kapalı. Şu an mutfağın ışığı açık. Ona rağmen böyle şey gibi, karanlık gibi geliyor. Kendime bir süvari Türk kahvesi yapacağım.
La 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 la. Bakın. Bu fırın şeyi. Ho ho ho. Ho ho ho. Ho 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 ho. Anne bak.
Efendim, çok
Bak eldir. Eldir.
ne yapıyorsun yanağına?
Elleri yapıyorum.
Yap bakalım hadi. Allah. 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 Parçalayayım mı seni?
Parçaladın mı?
Parçaladım.
Niye?
Yedim seni, canım öyle istedi. Seni yemek istedi canım.
Niye?
Böyle
<laughs>
oh! Yedim, gördün mü?
Bakın ne yapıyorum. Annem bunu böyle yapsana bakayım.
Tamam, görebiliyorlar seni. Ha pardon, hareket gösterecek size.
Evet.
Elis sabah jimnastiği yapıyor şu an, değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Jimnastikçi oldum.
Ha, jimnastikçi oldun, tamam.
Jimnastikçi oldum. Ondan spor yapıyorum.
Başka bir hareket daha göster bize de bari işimize yarasın.
Tamam.
O ne?
Hareket gösterim şey.
<laughs> Öyle bir hareket var mı?
Evet.
Aslı ablan nasıl gösteriyordu sana? Böyle ayakları çeke çeke gidiyordunuz.
Karınca saygısı.
Karınca saygısı. Karıncalara saygı. <laughs> Kahvemiz oldu galiba. Bakalım.
Olmamış.
Şimdi olacak. O hissi aldım ben.
Ben blank.
Balkonda çamaşırlar var. Kahveden sonra onları toplayacağım. Elis'in odasına kraker dökmüş yatağına. Çarpılmadan bir onu süpüreyim.
Ama Seymen döktü.
Seymen mi döktü?
Evet. Ben de ona...
Tamam olsun. Ne yapalım yani? Birinizden biriniz dökmüşsünüz işte. Ne yapalım yani?
Ben dökmedim. Seymen döktü. Ben ayrıca dökmedim.
Peki tamam. Ama arkadaşın bana şikayet ediyorsun şu an.
Bu arada asperoksları güç.
Asperoxları güçlü. Allah'ım öldürecek çocuklar evde kalmaktan ne yapacağını şaşırdım. Bol köpüklü süvari kahvemi alıyorum.
Asperoksları güç.
Gidiyorum 2 dakika keyif yapıyorum. Sonra geliyorum iş yapıyoruz. Çamaşırları toplamaya geldim. Şunları toplayayım. Sonra salondaki Elis'in oyuncak yığınını toplayacağım. Sonra şu odasındaki bahsettiğim kraker artıklarını bir süpürelim. Akşam olmadan süpürgeyi çalıştırayım. Yasak var herkes evde. Gürültü olmasın boşu boşuna. Sonra makineye, çarşafım var bir iki tane makinede atılacak. Onları makineye atalım. Bitmiyor. Çamaşır bitmiyordu bizim evde. Geliyor canavar. Geldi.
Sana yardım etmeye geldim.
Öyle mi?
Evet.
Peki. Nasıl yardım edeceksin bana?
Şu çorabı vereceğim.
Peki bir saniye alayım onu da.
Alın bakalım babamın tişörtü. Alın bakalım.
Bekle. Şunun işi nerede acaba? Neyse. Ama yere değdiriyorsun anneciğim, yere değdirme. Bak daha yeni yıkandı, pis olmasın kıyafetlerimiz.
Anne.
Sonra bir de bunların hepsini ütüleyeceğim ben ya. Üf. Vallahi en nefret ettiğim ev işi artık öğrendiniz. Ütü.
Tüh. Al anne.
Ver annem.
Anne al.
<coughs>
Hoppa. Bunları aldım sana verdim.
Tamam dikkat et kafana düşmesin anneciğim.
Tamam. Al anne.
Ver bakalım.
Montun. Ay babamın montu.
O benim değil, babanın ceketi.
Babanın ceketi.
Al bakalım.
Anne bana da önce bu siyahtan alır mısın?
Ne o siyah?
Şort etek.
Şort etek alır mısın?
Bulursak alırız.
Gerçekten mi?
Ben ne zaman sana bir şey alırız dedim de almadım anneciğim. Bulursak varsa çocuklar için alırız.
<gasps> Yaşasın.
Ver bakalım.
Şimdi küçükleri toplayalım.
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 Şunları ayrı koyalım şöyle.
Evet.
Puzzle'ımız hala orada. İnşallah korona bitecek de onu çerçeveleteceğiz.
Anne benim kıyafetim.
<clears throat> Ver bakalım anneciğim çorabını.
Çorabım. Al bir de ayıcıklı kıyafetim.
Tamam.
Bakın.
Ver bakalım.
Da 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 dam.
Hadi ver.
Dişi var.
Elis bunların ütüsü ne zaman biter sence?
Bu da benim.
Allah.
O da benim değil mi?
Evet. O askıdakilerin hepsi senin anneciğim.
Anne bak bu da benim.
Ütüye beklerim yardıma. <laughs> Gelecek olan varsa çıksın gelsin hemen.
Ama ben çıkıp sana gelirim.
Efendim?
Ben çıkıp sana gelirim.
Sen çıkıp çıkıp bana gel. Sen zaten buradasın.
Tamam.
Sen nereye geleceksin sen acaba?
Sen nereye geldin?
Şunu hiç buradan kaldırmayacağım. Çünkü birazdan şuraları toparlayınca çarşafları atacağım.
Al.
Onları atınca mecbur sereceğiz geri. Salona geldim. O salonun köşesindeki Elis'in <laughs> oyuncaklarını toplayacağız. Şimdi şuraya bak, salonluktan çıktı. Bildiğin oyun odası oldu. Onları toplayacağım. Ondan sonra da Elis'in odasındakileri toplayacağız. Değil mi küçük hanım?
Evet.
Şuraya bak. Kedi yavrusunu kaybetse bulamayacak bizim evde zaten.
Kedi yavrusunu mu?
Evet, al bakalım bu yastıkları. Koy kenara şimdi. Odana götürme. Odan zaten dağınık.
Dağınık dağınık.
Dağınık dağınık tabii. Dağıttınız her yeri.
Dağıtık.
Dağıtarak oyun oynanmaz ama değil mi?
Ama ya, yarın Seymen'le birlikte odamı dağıttık ya.
Dur bakalım, ayıracağız şimdi. Şunları bul bakalım önce. Bunları buraya koyalım.
Tamam. Siyah.
Tamam, bul bakalım.
Pembe.
Bak bunun tahtalarını oraya ayır.
Tamam. Bu tahtayı da buraya koydum.
Pandufu bile buradan çıktı, pandufun teki. Köpeğin kulaklarını al bakalım, götür baba taksın.
Tamam.
Al köpeğini de.
Baba, takar mısın köpeklerin kulağını? Köpeğin kulağını?
Yılbaşı şapkalar.
Evet. O benim, onlar da sizin.
Salondakileri topladık. Şimdi geldi hanımefendinin odasına. Bir göstereyim odayı da bir görün dağınıklığı. Her yer her yerde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuraya bak. Hiç bana çekmemiş <laughs> diyeceğim. Ben de temizim ama dağınığımdır. O yüzden bana çekmiş olabilir yani. <sighs> Topla dediğimizde de hepsini şu yazı tahtasının altına sıkıştırıyor hanımefendi. Neyse burayı da toplayalım. Topladıktan sonra süpürge. Ondan sonra bir de villa da yapalım. Temiz temiz oynasın. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şuraya bak. Bak şimdi o krakerin, yataktaki krakerlerin nereden geldiğini ay göstereceğim şimdi. Burada. Bu çöp burada ne arıyor acaba küçük hanım? Neden bu çöpe atılmadı da ayıcığa sıkıştırıldı acaba?
Bitirdik ondan koyduk.
Tamam, neden çöpe atmadınız?
Çünkü canımız öyle istedi.
Canın öyle istedi.
Hı hı.
Bir daha asla odanda bir şey yiyemeyeceksin ama haberin var mı? Canın öyle istedi diye bir şey yok. Sen benim hiç yediğim bir şeyin kabını koltuğun arasına sıkıştırdığımı, kıyafetimin içine koyduğumu gördün mü?
Görmedim.
Peki sen neden yapıyorsun benden görmediysen?
Çöpe atarım ben bunu.
Bir zahmet. Canı öyle istemiş, cevaba bak ya. Büyümüş de küçülmüş, yemin ederim cevaplara gel. Toplayalım artık, neyse başlayalım bir yerde.
Küçük hanımın odasını <laughs> topladım. Topladıktan sonra çekmeye fırsatım olmadı. Şimdi geldim. Bakınız. Toplayınca <laughs> gene böyle oldu, dağıldı. Neyse şu an temiz en azından. Böyle tertemiz bıraktık. Onları da şimdi hanımefendiye toplatırız artık. Mutfağa gideyim. Bir çorba koydum. Yemek yapalım. Mutfağa geldim. Birazcık marul vardı. Marulu çıkardım. İçine biraz havuç rendeleyeceğim. Birazcık soğan. Biraz da maydanoz atacağım. Böyle yeşillikli bir salata olacak. Domates almayı unutmuşuz marketten. En son domatesleri pizzaya kullanmıştım çünkü. Ocakta da meşhur çorbamız mercimek var. Elis Hanım'ın isteği üzerine. Bir de şeyi çıkardım marketten aldığımız dondurulmuş patatesle şu büyük boy tavuk nugget'ın büyük boyu var ya. Şinitzel de değil de başka bir şey diyorlar onun adına ama ne dediklerini <laughs> hatırlamıyorum. Ondan çıkardım. Onlardan kızartacağım biraz. O yüzden yanına dedim böyle bir salata yapayım. Hafifletsin onları. Yasaklarda günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz evlerde? Azıcık da siz anlatın bana. Hep benim anlatmamı bekliyorsunuz. Olmuyor böyle. Çorbaya bakayım. Yarına da buzluktaki şeyi çıkarayım diyorum. Şu sarma sarmıştım ya. Yarısını yılbaşına kullanmıştım. Yarısını da ayırmıştım. Sarmayı hatta belki şimdiden bile şey yapabilirim. Çıkartıp pişirebilirim. Yarın hazır olur. Ama yarın da yapabilirim. Çünkü yasaklarda <laughs> devamlı evde olduğumuz için kendime iş yaratmış olurum en azından. Çorbamı karıştırayım azıcık.
Aa, bu arada Elis kaybetti küpesinin arkasını. Ben odayı süpürmeden önce buldum. Süpürmeden önce bulması çok iyi oldu. Çünkü süpürgeye çekseydi ben onu poşeti çıkart da onu ara falan yapamazdım. O yüzden iyi oldu. Şöyle kestirmeden rendeleyeceğim şunu. Hiç çıkartamayacağım <laughs> diğer parçalarını. Rondoyu tak çıkar tak çıkar uğraşamayacağım. Masamı hazırladım. Bizimkileri bekliyorum. Yemekleri. <laughs> Bugün böyle can fast food takılacağız.
Hadi gel bakalım babacığım.
Elis yastık getir.
Yastık getir.
<laughs> Yastıksız boyu yetmiyor şu sandalyeye de ondan aşağıda kalıyor. O zaman bize afiyet olsun. Yemeği yedik. Şimdi kendime yine bir süvari yapacağım. Önce sizi şuraya bir bırakayım. Heh. Ay, topladım bangonun üstünde. Şöyle topladım. Zaten çok bir bulaşık çıkmamıştı. Ay, 2 dakikalık bir şey vardı. Onu da kaldırdım. Şimdi gene kendime dediğim gibi süvari yapacağım. Azıcık dinleneyim. Çok iş yaptım ya. <laughs> Desenize 2 oyuncak topladın. Neyin dinlenmesi? Ay, saçlarım da böyle hoşuma gitti ha bakayım. Ne konuşuyordum neye geçtim ya Rabbi ya. Valla saçlarım güzel oldu. Arada bir böyle kullanayım ben bence. Böyle güzel mi annenin saçları?
Güzel olmuş.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Elis beğenmemiş. Ne yapacağız şimdi?
Ya beğendim, sarı olmuş.
Beğendin mi?
Beğendim.
Böyle senin saçına benzemiş değil mi? Kıvırcık kıvırcık.
Evet, böyle benzemiş.
Evet. Benim kızımın saçına benzemiş kıvırcık kıvırcık ya. Şöyle düzelteyim. <laughs>
Oo.
Bakın küpe.
Bebeğinin küpesi.
Bebeğin küpesi.
Survivor başladı. Survivor bugün mü başladı? Acun da olmasa yemin ederim ne izleyeceğiz şu korona günlerinde bilmiyorum. Adam ama televizyonculuğun hakkını veriyor. Kabul edelim yani. 2 2 daha 4. Acun bu işin hakkını veriyordu. Survivor başlamış. İnşallah güzel bir kadro vardır ya. Kadrolardan kimseyi tanıdığım yok gerçi ama. Bir şey var. Çukur'daki o ekmeğimizin peşinde izleyen kel çocuk var. Yemin ederim adam ekmeğimizin peşindeyiz diye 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 kendini Acun'a da kapakladı. Allah adamın elinden öpmek lazım, tebrik etmek lazım.
Anne,
Acun'a kapağı atanın hayatı kurtuluyor zaten maşallah.
dün geçen babam televizyonda Dandardan'dan izledim.
Efendim anneciğim.
Sonra o şey örgülü benim gibi saç yapmış.
Ha.
Hepsinin renkleri yapmış.
Başka başka?
Sonra Meleğe bakar mısın demiş.
Sonra?
Sonra bakmış. Ayağını sarısına basmış.
Ayağının sarısına basmış. Böyle gel anlat.
Evet.
Allah bilir ne anlatıyor, hangi hayal dünyasından, hangi olaylardan <laughs> derlediği tek tek kelimeleri birleştiriyorsun acaba?
Delili'den.
Derleli ya. Bize İngilizce bir şarkı söyler misin?
Danina, Danina, Danina.
Hayır, hani tuvalette bir tane şarkı söylüyordum bugün. Bugün tuvalete girdi. Sesimi çıkarmadım ama bitince sesleniyor. Bitti diye ses geliyor <laughs> bazen arkadan. Aa, bir baktım tuvalete oturmuş. Bir güzel İngilizce şarkı söylüyor benimki.
Tak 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 tak.
Hani bir tane söylüyordun ya, söyler misin benim için? Ama güzelce.
Tamam.
Hadi.
Küçük
Hayır, İngilizce olanı.
küçük deniz yıldızı mı?
Hayır, şat tüttürü de söyleyen vardı ya hani bir tane.
Aa.
Hadi söyle, bebeğin söylediği vardı ya.
Tamam. Baby shark.
Aa, o değil. Tuvalette söyledin ya.
Aa.
Onu söyler misin?
Baby.
Tuvalette söylediğin lütfen.
Tamam, tuvalette söyleyeceğim.
Hayır, tuvalette söylediğin şarkıyı söyler misin şimdi bana? Küseyim o zaman, ben gideyim ağlayayım.
Küsme.
Hadi söyle o zaman.
Baby shark da
O değil. Bugün tuvalette kaka yaparken söyledin ya.
Tamam, kakamı yapıp geliyorum. Kakam geldi. Baby.
Hiçbir şey anlamadım şu an. Tuvalete mi gittin?
Evet.
Tamam, hadi söyle bakalım oradan şarkıyı biz duyalım. Söyleyecek mi acaba, merak ediyorum.
Anne aklıma gelince söylerim ben.
İyi, kamerayı kapatıyorum o zaman ben söylemiyorsam.
Kapatmam, söylerim.
Söyle o zaman.
Unutabileceğim.
Hadi söyle bakalım.
Unutabileceğim gerçeği.
Hayır anneciğim, tamam kapattım ben kamerayı.
Niye?
Söylemedin çünkü sen.
Şarkının adını buldum anne. Durdurum abi.
Hayır, ben İngilizce seyrettiğin çizgi filmdeki şarkıyı soruyorum sana. Utandı herhalde, söylemiyordu çocuk. Bu ceketim de 5 kişi içine birden alır herhalde. Şöyle, şöyle. <laughs> Röpte jumper gibi hırka yemin ederim. Ne yaptın?
Kakamı yapıyorum.
Peki. Şarkıyı söylemiyorsun ama.
Aklıma gelince söylerim anne.
Aklına gelince söylermiş annesi. Neyse, yakalarsam çekeceğim. Kahvemi de içtiğime göre artık içeri gidip ayaklarımı uzatıp Survivor'ın ilk bölümünü izleyebilirim. Buradan size veda ediyorum canlarım. Bir sonraki vloguma kadar kendinize iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Kocaman öptüm. Hoşçakalın.